Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Uzun zaman önce çektiğim bir videoya istinaden bu videoyu da çekmek istedim. Bir kutu açılışım olacak ama ondan önce bu video ile ilgili neden böyle bir açıklama yaptığımı söyleyeyim. Aslında bilgisayarınızın, laptopunuzun daha doğrusu bataryası belli bir zaman sonra bitebiliyor, tamamen ölebiliyor ve bunu değiştirmeniz gerekiyor. Buna istinaden bir video çekmiştim. Bilgisayarım şarj olmuyor işte veya şarja takılı oluyor, şarj oluyor görünüyor, dolmuyor vesaire gibi. O sorunu çözmek için birkaç yolumuz var. O yollarla çözemiyorsak ve bilgisayarımızda minimum 4-5 senelikse zaten bataryamız ölmüş olabiliyor. Hele ki sürekli fişte kullanıyorsanız, sürekli pilde takılı durmuyorsa, prizde takılı duruyorsa artık bataryanız ölmüş demektir ve değişim istiyordur. Bu orijinalini almadım ben. Daha önce de zaten böyle bir şey almıştım. 2-3 sene götürüyor zaten sizi. O şekilde orijinalinde bulursanız aslında iyi de olur. Her ürüne orijinal diye de güvenemiyoruz. Burada ürünün değerleri yazıyor zaten. Benim bilgisayarım Asus X550JX. Mesela bu batarya birkaç modele olabiliyor. Üzerinde zaten yazıyor. Modellerine ve uzantısına dikkat edin. Alırken buralarda hepsi yazıyor. Diğer bataryanızın arka kısımlarına dikkat edin. 14.4 volt 2600 mAh. Bunların çoğu zaten aynı yerden geliyor, Çin'den. Onun için bazısı 2000 mAh yazıyor. Bazısı 2200 yazıyor. Bazısı ne bileyim 3000 yazıyor. Zaten bunun orijinali 4000 küsürdü. Şöyle sünger koymuşlar. Yani 4000 falan yazan varsa, bunu ben 250'ye aldım. Bu fiyatlara o şekilde yazan varsa ya yanlış yazmıştır ya da yalan söylüyordur. Çünkü orijinalini zaten o fiyata zaten bulamazsınız. Şöyle bir tekrar sünger daha var. Bir de kullanma kılavuzu gibi bir şey, garanti belgesi gibi bir şey koymuşlar. Kullanma kılavuzu diyor ama zaten bunlar Çin'den geldiği için İngilizce, Fransızca, İspanyolca vesaire gibi diller var. İhtiyacımız olan bir şey değil. Takıp kullanacağız çünkü. Şu şekilde şunu kenara aldım. Şöyle bir poşete koymuşlar. Şöyle çıkartacağım. Poşetini kenara alacağım. Ürün şu şekilde, kodları vesaire zaten üzerinde yazıyor. Yani şu şekilde çıkarttığınızda sol kısmında veya sağ kısmında da yazıyor olabilir. Ürünün böyle bu kodlarına, uzantılarına hepsine dikkat edin almadan önce. Yanlış almamış olursunuz. Bu şekilde Bu 2600 mAh olduğu için çok büyük değil. Bazı bilgisayarlarınki daha büyük olabiliyor. Şöyle her tarafını göstermiş olalım. Bu şekilde ürünün nasıl göründüğüne bakın diye böyle hızlıca bir video çekmek istedim. O videoyla bağlantılı olarak bilgisayarımızın bataryası bittiyse alıp değiştirmemiz gerekiyor. Yani telefon pili çıkartıp veya saat pili çıkartıp geriye takmak kadar kolay bir şey. Çoğu bilgisayarınki vida vesaire istemiyor. Kapağı vesaire çıkartmanız gerekmiyor. Tek tuşla çıkartıp onu çıkartıp bunu yerine takabilirsiniz. Bu şekilde videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalımıza destek olmak isterseniz beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.